Güzel insanlar merhaba. Sizlere bu videoda Paribu borsasında hesap nasıl açılır, bu borsaya bankadan nasıl para aktarabiliriz ve borsanın kullanımı hakkında bilgiler vereceğim. Daha önce bu işlemleri hiç yapmamış, kripto para yatırımcısı olmaya karar vermiş ve nasıl yapılacağını bilmeyen arkadaşlar için en basit haliyle açıklayıcı bir şekilde anlatacağım. Hemen başlayalım. Arkadaşlar Paribu'nun ana sayfasına geldiğimiz zaman burada ücretsiz üye ol kısmını görüyoruz. Buraya tıklıyoruz. Burada adımız, soyadımız, cep telefonumuz, e-mail adresimiz ve bir parola belirleyip buradan hesabımı oluştur diyoruz. Benim daha önceden bir hesabım olduğu için ben şu an bu işlemleri burada yapamıyorum. Bunun yapıldığını ben varsayarak bir sonraki aşamaya geçiyorum. Arkadaşlar bilgileri girip Paribu borsasında oturum açtıktan sonra bizi böyle bir ana sayfa karşılıyor. Öncelikle bizim yapmamız gereken kimlik bilgilerimizi onaylamak. Burada isminizin yazdığı yere tıklıyoruz. Açılan sayfada hesabınızla ilgili buradaki bilgileri görebilirsiniz. Hesabım, kimlik doğrulama, güvenlik, genel tercihler ve hukuki metinler arkadaşlar. En baştan başlayalım. Burada hesabınızda 30 günlük işlem hacminiz gözüküyor. Ödeyeceğiniz komisyon oranlarınız burada belli. Limit emirle işlem yaparsanız 0,25, piyasa emriyle işlem yaparsanız 0,35 komisyon ödüyorsunuz. Kimlik doğrulamaya geldiğiniz zaman burada benim kimlik bilgileriniz onaylanmış gözüküyor ama sizde bu şekilde gözükmeyecek. Burada sizden arkadaşlar bir kimlik numarası isteyecek. Kimlik fotoğrafınızın ön yüzü veya arka yüzünü isteyebilir. Bunun bilgilerini de girmeniz gerekiyor. Bunlar neden önemli derseniz siz buraya banka hesaplarınızdan itibari para yani reel para aktaracağınız için bu kimlik numaraların birbiriyle uyuşması gerekiyor arkadaşlar. Öyle gidip başkasının hesabından buraya, buradaki hesabınıza para gönderemiyorsunuz. Bu kimlik bilgileri güvenliğiniz için önemli. Sonra bu süreç 48 saat içerisinde belli olacak. Kimlik bilgileriniz onaylandıktan sonra alım satım işlemlerine başlayabileceksiniz. Burada da güvenlik kısmı var arkadaşlar. Burada e-posta adresinizi doğrulamanız gerekiyor. Yine buradan e-posta adresimi doğrula seçeneğinden buraya bastığınız zaman sizin mail adresinize bir link gelecek. Buradan bu şekilde e-mail adresinizi doğrulayabileceksiniz. Buna ek olarak Google Authenticator uygulamasını telefonunuza yüklemenizi öneriyorum. Kripto para borsalarına girerken sizin kullanacağınız kodlar olacak arkadaşlar burada. Borsalara bunu kaydedeceksiniz. Bunun nasıl yapılacağıyla ilgili video kanalımda mevcut. İzleyebilirsiniz. Yukarıda genel tercihlere girdiğimiz zaman burada tema görünümü var. Açık, koyu, artık gözünüzü yormayacak şekilde veya açık temadan hoşlanıyorsunuz. Bunu da kullanabilirsiniz. Orası size kalmış artık. Yukarıda isminizin yazdığı bölümün sol tarafında cüzdan var arkadaşlar. Buraya geldiğinizde sağ tarafta transferlerim bölümüne gelirseniz son 7 günde yaptığınız transferler burada gözükecektir. Aynı zamanda nakit varlıklarım kısmında Türk lirası buraya yatırdığınız zaman ne kadar Türk liranızın olduğunu burada görebileceksiniz. Stabil varlıklarım dediği yer arkadaşlar stable coinler yani USDT, USDC ve TRYC.
Bu iki stabil coin Tether ve USD coin 1 dolara sabit arkadaşlar. Burada da kuru görüyorsunuz 16.63 Tether'in şu an USDT'nin kuru. USDC'nin keza yine 16.58. Bizim dolar kuruyla aynı şu anda gözüküyor. Burada alım satım yaptıktan sonra kripto varlıklarım kısmında da alım satım yaptığınız coinleri, tokenları burada görebilirsiniz. Coinlerin işlem gördüğü fiyatları güncel olarak buradan görebilirsiniz. Coinlerden veya tokenlardan elinizde ne kadar var burada görebilirsiniz. Bunu da toplam kısmında yazar. Kullanılabilir ne kadar coin ve tokenınız var, bunları da burada görebilirsiniz. Ve yaklaşık Türk lirası değerlerini burada görebilirsiniz arkadaşlar. Nasıl para yatıracağız diye sorarsanız arkadaşlar, nakit varlıklarımın olduğu yerde Türk lirası bölmesi var. Burada yatır dediğiniz zaman açılan pencerede karşımıza seçenekler çıkıyor. Buradan Ziraat Bankası, Vakıfbank, Yapı Kredi, İş Bankası, artık hangi bankayı kullanıyorsanız havale veya EFT şeklinde bankanızdan buradaki IBAN numarasına ve buradaki alıcı kısmını bilgilere girerek buradan para aktarım işlemini halledebilirsiniz. Her bankanın IBAN numarası farklıdır. Vakıfbank'a baktığımız zaman bu değişiyor, burada görüyorsunuz. Yapı Kredi'ye baktığınız zaman da değişik. Sadece alıcı adresi burada aynı Paribu Teknoloji AŞ olarak gözüküyor. Bunlara dikkat edelim paramızı gönderirken. Para yatırma işlemi bu şekilde. Türk lirası çekmek isterseniz yine burada bir coin aldınız. Dolar olarak aldınız diyelim. Tether olarak aldınız. Bunu USDT Türk lirası paritesinden Türk lirasına dönüştürüyorsunuz. Dönüştürdükten sonra da burada Türk lirasında nakit varlıklarında ne kadar kullanılabilir Türk lirası olduğunu burada görebilirsiniz. Sonra burada çek diyoruz arkadaşlar. TL yatır, TL çek seçenekleri var arkadaşlar. Para yatırırken TL yatır kısmını kullanacağız. Borsadan banka hesabımıza para çekerken de TL çek bölmesini kullanacağız. Burada gelip buraya isminizi yazıyorsunuz, IBAN numaranızı yazıyorsunuz ve ne kadar Türk lirası göndermek istiyorsanız bankanıza o miktarı gelip buraya giriyorsunuz. Aşağıda da kullanılabilir bakiyeniz yazıyor zaten. TL çek diyorsunuz. Sonra sizin telefonunuza bir SMS doğrulama kodu gelmesi gerekiyor ve e-mail doğrulama kodu gelmesi gerekiyor. Yine aynı şekilde kurmuş olduğunuz Google Authenticator şifrenizi buraya girmeniz gerekiyor parayı çekebilmeniz için. O şekilde hatırlıyorum. Böylece bankaya para çekme işlemini buradan tamamlamış oluyorsunuz. Şimdi burayı kapatalım. Arkadaşlar piyasalar sekmesine geldiğimiz zaman da burada şu anda Bitcoin TL paritesi gösteriliyor. Bizim alış ve satış emirlerini vereceğimiz yer burası. Limit emir mi gireceğiz? Piyasadan direkt alıp veya satacağız. Veya koşullu emir mi gireceğiz? Bunları buradan belirliyoruz. Burada da Bitcoin Türk lirasında bekleyen alış emirlerini görüyorsunuz. Mesela 491.606 bin liraya yaklaşık 0.12 Bitcoin alış emri konulmuş. Fiyat buraya indiğinde bu emir gerçekleşecek. Veya Bitcoin'iniz var elinizde. 497.000 liradan satmak istiyorsunuz.
Gelip buraya bu miktarı giriyorsunuz. Satış emrini veriyorsunuz. Sizin order'ınız, sizin emriniz burada gözüküyor. Bu bölümde de piyasalar bölümü var. Yani buradan tümü TL, USDT, Fun ve Box olarak seçeneklere ayrılmış. Tümü derseniz bütün pariteleri burada işlem gören bütün pariteleri görebilirsiniz. TL derseniz Türk lirası olarak alabileceğiniz coinleri, tokenları burada görürsünüz listeli bir şekilde. USDT derseniz dolar bazında alabileceğiniz coinleri, tokenları burada görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi dolar bazında alabileceğiniz coinler, tokenlar çok az sayıda. Fun bölümüne geldiğimiz zaman da burada fan tokenların alım satımını yapabiliyorsunuz. Futbol takımlarının burada genelde tokenları var. Box kısmına geldiğinde de Metaverse ve NFT projeleri burada listelenmiş bir şekilde. Bunların alımını satımını yapabilirsiniz. Ben buraya sembolik bir miktar aktardım. Şimdi size alış ve satış emri vererek birkaç coin veya token alacağız. Pekişmesi açısından. En baştan gösteriyorum. Ana sayfaya önce bir gidelim. Paribu ana sayfaya gittik. Piyasalara gittik arkadaşlar. Piyasalara gitmeden önce cüzdan kısmımıza bir bakalım. Neyimiz var neyimiz yok. Biz burada yaklaşık stabil varlıklarımda 49 dolarlık benim kullanılabilir varlığım var. Bu da yaklaşık 815 lira yapıyormuş. Şimdi ben bu gönderdiğim dolarla Türk lirası alabilirim. Türk lirasıyla işlem yapabilirim veya direkt USDT olarak işlem yapabilirim. Gelin şimdi USDT dolar olarak işlem nasıl yapılır size bunu göstereyim. Yine buradan piyasalara gidiyoruz. USDT kısmını seçiyoruz çünkü elimizde USDT var. Ne almak istiyoruz? Ona karar veriyoruz. Teknik analizini, temel analizini yaptığımız, beğendiğimiz bir projeye yatırım yapacağız. Bu şekilde düşünüyoruz. Ne alalım sorusunun cevabını verdikten sonra işlem yapacağımız pariteyi seçiyoruz. Mesela ilk gözüme çarpan AVAX var arkadaşlar. Bayağı bir düşmüş fiyatı. Yaklaşık 150 dolarlardan 23.31 dolara düşmüş. AVAX'ı seçiyoruz burada. AVAX'ın fiyatının 23.31 dolardan işlem gördüğünü görüyoruz. Bizim elimizde yaklaşık 50 dolar var. İki tane AVAX almak istiyoruz. Bu AVAX'ları almak istediğimiz fiyatı belirliyoruz önce arkadaşlar. Geliyoruz buraya order book yani bekleyen alış emirlerine bakıyoruz. 23.25'te yaklaşık 4 tane AVAX alım için bekliyor. Satış emirlerinde de en yakın 23,39 13 tane AVAX satış emri bekliyor. Biz şimdi 23.31'den değil de 23.39'dan 2 tane AVAX alım emri verirsek buradaki 13 AVAX'tan ikisini almış olacağız. Gelin bunu hep beraber yapalım. Bu fiyattan normalde alınmaz ama size göstermek açısından direkt bunu işlemin gerçekleşmesi açısından direkt bu emri girelim. Buradaki 23.39'a tıklıyoruz. 2 tane AVAX alacağız. Toplam 46.78 TL. Alış emri ver diyoruz. Alış emriniz alındı diyor aşağıda. Buradan emir geçmişime baktığımız zaman 2 AVAX alış işleminiz gerçekleşti dedi. Açık emirlerim yok. Emir geçmişime baktığımda da burada 2 tane AVAX'ın 23.39 dolardan toplam 46.78 dolarla gerçekleştiğini görüyoruz.
Biraz önce bahsetmiştim. 23.39'dan 2 tane aldık. Burada 13 tane AVAX vardı. 2 tane AVAX'ını adamın biz aldık. Şu anda 11 tane AVAX kaldı. Fiyat yine aynı şekilde 23.23'ten işlem görüyor. Şimdi gelin bu AVAX'ları satalım. Burada satışa geliyoruz bu bölmede. Bekleyen alış emirlerine bakıyoruz. Burada 5.31 AVAX 23.23'ten almak isteyen birisi var. 23.23'e tıklıyoruz veya geliyoruz buraya yazıyoruz. Elimizde 2 tane AVAX vardı. Kullanılabilir zaten, burada 2 tane var. Buraya 2 tane AVAX yazıyoruz. Satış emrini ver dediğimiz zaman bu 5.31 AVAX almak isteyen arkadaşa biz 2 tane AVAX'ımızı satmış olacağız. Satış emri ver diyoruz. Satış emriniz alındı diyor. Burada bizim açık emirlerime bu düşüyor. Şu an bizim emrimiz burada bekliyor arkadaşlar. 23.23'ten 2 tane AVAX satmak istedik. Emir birazdan gerçekleşecek. Satış işlemimiz gerçekleşti arkadaşlar. Şu an AVAX'ları yüksekten aldık. Ucuzdan sattık diyelim. Aradaki makasla yakalandık. Limit emir nasıl girilir bunu göstereyim. Belli bir fiyattan AVAX almak istiyoruz arkadaşlar. 23.23. Bunun 23 dolara düşeceğini düşünüyoruz diyelim. Geliyoruz buraya 23 yazıyoruz. Ne kadar miktar AVAX almak istediğimizi belirliyoruz. Yine 2 tane olsun. Toplam 46 dolar. 23 dolara alış emri ver diyoruz. Alış emriniz alındı diye bildirim geliyor. Görüyorsunuz burada açık emirlerime düştü. Fiyat eğer 23 dolara gelirse 2 tane toplam 46 dolardan 2 tane AVAX alımım benim gerçekleşmiş olacak. İsterseniz buradan iptal edebilirsiniz. Veya başka coin almak isterseniz yine bu şekilde buraya gelip istediğiniz coin'e istediğiniz fiyattan buradan emirler girebilirsiniz arkadaşlar. Bu alış emriydi. Şimdi satış emrini gösterelim size. Önce bunu iptal edelim. Emri iptal ettik. Satış kısmına geliyoruz. Satış kısmına emir verebilmemiz için önce bizim elimizde bir coin'in olması gerekiyor. Bizim şu an bir coin'imiz yok. Dolarımız olduğu için bunu dolar TL paritesinden size göstereyim. Türk lirasına geldiğimiz zaman burada USDT TL paritesine giriyoruz. Ben şimdi elimdeki dolarları Türk lirasına çevireceğim arkadaşlar. Satış emri verecektik. Buradan en son işlem gören fiyat 16.617. 16.613'ten de bekleyen satış emri var en yakında. Gelip buraya 16.30'dan ben dolarlarımı Türk lirasına çevirmek istiyorum diye satış emri verebiliriz. Ne kadar miktar olduğunu, ne kadar USDT satmak istiyorsunuz diyor. Şuraya basarsanız arkadaşlar toplam elinizde ne kadar varsa o kadar. Hepsini eklersiniz. Basıyoruz buraya. Toplam 795 liralık dolar satmak istiyorum. Satış emri ver dediğimizde satış emrimiz alınıyor. Şimdi burada açık emirlerime düşecek. Borsada hacim çok fazla olmadığı için alış satış işlemleri yaklaşık böyle 10 saniye 15 saniye sürüyor.
Diğer global borsalarda bunları görmezsiniz arkadaşlar. Emirleriniz hemen gerçekleşir. Satım işlemleriniz de hemen gerçekleşir. Bizim satış işlemimiz gerçekleşti. Şimdi elimizde bizim 807 lira var arkadaşlar. Gelip buradan TL paritesinden istediğimiz coin'i, token'ı bu şekilde alabiliriz. Mesela yine Solana'yı seçelim. Solana TL paritesi. Buradan alış, piyasa dersek arkadaşlar, toplam TL'yi de hepsiyle Solana almak istiyorum derseniz, piyasa emrinden alış emri ver derseniz burada bu bekleyen satış emirlerinin hepsini doldurur. Ne kadar almak istiyorsanız. Yani şu an atıyorum 1000 tane Solana alacaksınız. 1000 tane az oldu. 10.000 tane Solana alacaksınız. Gelir buradan 4400 alır. Buradan da geri kalan 5600'ünü alır. Sizin satış emrinizi hiç beklemeden, emir vermeden doldurur. Ama daha fazla komisyon ödersiniz arkadaşlar bu şekilde. Bunu kesinlikle önermiyorum. Satış işlemi de yine aynı şekilde. Piyasa deyip satarsanız o an alıcılarda bekleyen alış emirlerinde en yakın kaç tane miktarda Solana varsa onların hepsini doldurur. Ve burada da yine aynı şekilde daha fazla komisyon ödüyorsunuz. Şimdi size koşul emirden bahsetmek istiyorum. Alış ve satış olarak. Bu da arkadaşlar bildiğimiz stop limit. Alış için bir örnek gösterecek olursam. Geliyoruz buraya arkadaşlar. Solana 500 TL'yi görürse 490 liradan bir tane Solana al diye alış emri veriyoruz. Solana'nın fiyatı eğer 500 liraya inerse bu bizim alış emrimiz tetiklenmiş oluyor ve 490 liradaki bizim bir tane Solana emrimiz zaten bekleyen alış emirlerinde vardı. Bu emir 490 liraya geldiği zaman gerçekleşiyor. Bunu çok fazla kullanmanızı önermiyorum. Direkt limit emri girerek de bu işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Satış dediğimiz zamanda da önce gidip bir Solana alalım. 624 liradan toplam 807 liralık 1.294 tane Solana için alış emri verelim. Koşuldan değil, limitten verecektik. Alış emri verelim. Burada alış emriniz alındı diyor. Birazdan işlem gerçekleşecek. Çok yavaş işliyor arkadaşlar bu sitede işlemler. 1.294 sol alış işlemimiz gerçekleşti. Şimdi bunu koşullu satacağız arkadaşlar. Yani buraya geleceğiz, diyeceğiz ki önce satışa geliyoruz, koşul diyoruz. Fiyat eğer 600 lirayı görürse benim Solana'larımı 595 liradan sat diyorsunuz. Burada da toplam miktarınızı giriyorsunuz. Bizde 1.289 tane var. Satış emri ver diyorsunuz. Eğer fiyat hızlı bir düşüşte 600 lirayı geçtiği zaman bu koşulunuz sizin tetiklenmiş oluyor ve 595 TL'den tüm Solana'larınız verdiğiniz koşullu emir neticesinde 595 liradan satılıyor. Belki de fiyat 400 lira, 300 lira düşecekti. Siz bundan korunmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Bu da bu şekildeydi.
Aşağı bölümde de emir geçmişine buradan bakabilirsiniz. Piyasa geçmişine buradan bakabilirsiniz. Ne alıp sattığınızı, kaçtan alıp kaçtan sattığınızı. Açık emirlerime bakabilirsiniz. Şunu işaretlerseniz birçok coin'de alış emri verdiyseniz bunlar burada gözükecektir. Tüm açık emirlerim derseniz. Bunu kapatırsanız sadece Solana TL paritesindeki açık emirleriniz burada gözükecektir arkadaşlar. Paribu ile ilgili kolay al sata da bir bakalım. Buna da değinmeden geçmeyelim. Arkadaşlar burada direkt gelip Solana al, Solana sat dediğiniz zaman 1.289 bunu Solana sat derseniz çok yüksek komisyon ödersiniz arkadaşlar buradan. Burayı kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Biraz önce anlattığım şekilde Solana veya herhangi bir coin almak isterseniz anlattığım şekilde yaparsanız daha az komisyon ödersiniz. Paribu ile ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Şimdi bundan sonraki video olan BTC Türk'te hesap nasıl açılır, işlem nasıl yapılır, alsat işlemleri nasıl yapılır, para nasıl transfer edilir bunları anlatacağım. Önce buradaki paramızı BTC Türk borsasına aktaralım. Bunu da burada size göstermiş olayım. Para transferi yaparken USDT göndermeyi tercih ediyorum. Bunu da Tron ağı üzerinden, TRC20 ağı üzerinden USDT olarak göndereceğiz. Bunun nasıl yapıldığını hemen gösterelim size. En son yaptığımız işlemlerde Solana'mız vardı bizim. Solana'ları tekrar Türk lirasına çevireceğiz arkadaşlar. Satış diyoruz. 639 liradan elimizdeki bütün Solana'ları satıyoruz. Satış emri verildi. Burada açık emirlerimde gözüküyor arkadaşlar. Şu an %23'ü gerçekleşmiş. Geri kalanın tamamlanmasını bekliyoruz. Şu an hepsi satıldı arkadaşlar. Satış emrimizin hepsi gerçekleşti. Şimdi buradan Türk liramızla dolar alacağız arkadaşlar. Buradan alış diyoruz. Bekleyen satış emirlerinden birine tıkladım. 16.604'ten 822 liralık alış emri veriyoruz. Alış emrimiz alındı diyor aşağıda. Emrimizin gerçekleşmesini. 49.55 USDT alış işlemimiz gerçekleşti dedi. Arkadaşlar buradaki USDT'yi çekmek için cüzdan bölümüne bir gidelim. Burada stabil varlıklarımda yapmış olduğumuz işlem sonucu yaklaşık 49.38 dolar bakiyemiz var. Biz bunu burada çek diyoruz arkadaşlar. USDT yatır, USDT çek seçenekleri var. Biz bu borsadan para çekmek istersek, kripto para çekmek istersek USDT çek diyeceğiz. Bize altta 3 tane ağ seçeneği sunuyor. TRC20, ERC20 ve Omni ağı seçeneklerini sunuyor. USDT çekmenin şartları var arkadaşlar. İşte çekim miktarı en az 30 dolar olmalıdır diyor. Çekmek istediğiniz tutarın tamamı alıcı adrese gönderilir ve bu işlem için 25 dolar işlem ücreti tahsil edilir diyor arkadaşlar Omni ağında. Ethereum ağında bunun 10 dolar olduğunu görüyorsunuz. Tron ağında da 1 dolar olduğunu görüyorsunuz. Arkadaşlar bunlar önemli. Gidip Ethereum ağından ve Omni ağından yollamayın. Burada gidip 25 dolar, 10 dolar Fazladan işlem ücreti ödemeyin. Tron ağı her zaman yıllardır 1 dolar karşılığında işlem ücreti alarak kripto para transferlerini gerçekleştiriyor. Burada Tron ağını seçtikten sonra, yani TRC20 ağını seçtikten sonra bize bir alıcı adresi soruyor ve çekmek istediğimiz miktarı soruyor. Arkadaşlar bu alıcı adresi bizim kripto paramızı transfer etmek istediğimiz borsadaki USDT'ni USDT Tether 20 alıcı adresi olacak. Bunda nasıl bakıyoruz? Gidiyoruz BTC Türk borsasına. Çünkü oraya çekecektik kripto parayı. Arkadaşlar BTC Türk borsasına geldiğimiz zaman yukarıda yatır, çek, hesap bölmelerinin altında biz buraya para yatıracağımız için yatır sekmesinin altında kripto para yatır seçeneği var. Buraya geliyoruz. Buradan USDT gönderecektik. USDT arıyoruz burada arkadaşlar. USDT seçtikten sonra bize burada Ethereum, Liquid, Tron ve AVAX C-Chain diyor. Biz Tron ağından işlem yapacaktık. Tron ağında işlem yapmamız için bize bir USDT Tether yatırma adresi veriyor arkadaşlar, TRC20. Bu adresi alıp kopyalıyoruz. Çekmek istediğimiz borsadaki, yani biraz önce işlem yaptığımız Paribu'daki Tether USDT'nin USDT çek bölümünde Tron ağında olmasına dikkat ediyoruz. Çünkü bu önemli. Siz gidip başka bir Tron ağından Ethereum ağına para gönderirseniz o para kaybolur arkadaşlar. Ağların aynı olması çok önemli. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Alıcı adresi kısmına biraz önce BTC Türk'ten kopyaladığımız adresi ekliyoruz. Çekmek istediğimiz miktarı burada yazıyoruz. Kullanılabilir toplam 48,38 dolar varmış. Bunun 1 doları işlem ücreti olarak alınacak. Açıklama isteğe bağlı, yazmanıza gerek yok. Tether çek diyoruz. Bize Google Authenticator kodunu soruyor. Bu kodla ilgili videoyu kanalımda bulabilirsiniz. Şimdi telefonumdan bakıp ben bunu gireceğim. Bu kod 10 saniyede bir yenileniyor arkadaşlar. Sürekli değişiyor. Şimdi e-mail adresime bir kod geliyor. Onu da girmem gerekiyor bu çekim işlemini tamamlayabilmem için. Çekim talebiniz alındı. Çekim talebiniz kontrollerden sonra gönderilecektir diyor arkadaşlar. Bu işlem bu kadardı. Yaklaşık 2-3 dakika içerisinde BTC Türk borsasına benim gönderdiğim USDT'nin normal şartlar altında gitmesi gerekiyor. Bir sonraki videoda da yine BTC Türk üzerinde alım satım işlemleri nasıl yapılır, stop limit nasıl konulur, BTC Türk'te hesap nasıl açılır, kimlik doğrulama işlemleri, güvenlik işlemleri, bu konular hakkında size bilgiler vereceğim. Uzun bir video oldu. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.